Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Bonda izleyeceğiz. Yani Bonda. Gülmeme challenge yapacağız. Neromate, Nikos, Nextbots diye bir şey var. Bu arada direkt Nextbot yazsaydın yani Nikos başına Nikos olunca Roblox'tan çıkmış demek oluyor. Oğlum bu arada kulaklığın yarısıyla video çekiyorum ya. Şaka gibi ya. Şöyle reklamı geçelim. Klasik müzik. Tabii siz bilmiyorsunuz. Bilenler de vardır. Dört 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 dört. Bundan sinek kafa sesi çıkmasın lazım. İşte neyse boş verin. Güldük. Yani gülme challenge bozuldu artık. Ya dakika bir golü 25 saniye. Ana Gmod oynuyor. He zaten bu animasyonu Gmod'da yapıyor. Şu şey <laughs> başrolün şey var ya karakteri, ben <laughs> Gmod anladım. İçine nasıl girdin? Neyse sorgulamayacağım. <laughs> Mükemmel kapı açışı arkadaşlar. Oğlum durdurup durdurup duruyorum, kusura bakmayın ama <laughs> Bonda bir günde şu kapıyı normal aç. Bu arada yani bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben bu şeyi ADC'den çalmış sayılmıyorum. Bonda izlemeyi. Bonda herkes izler yani mesela. Herkes şimdi yorumlara bir linçlemesin. Bonda izlemeyi ADC'den çalmış olamam ama ADC sayesinde çekiyorum yani bunu normalde çekmem. Bonda'yı da ADC sayesinde iş yaptım. Öğrendim zaten. O sağ olsun videosunu çekiyorum. Yani kaldır falan derse kaldırırım yani. Buradan da şimdi şey olmasın. Sözleri falan da hep aynı diyorsun. Oğlum sözleri aynı. Neresi sözleri aynı oğlum? Ben kendi düşüncelerimi yapıyorum. Ben yani belki ADC'ler aynı düşünürüz. Yani kapı açıyor falan. Öyle diyenler olursa. Yani. Neyse arkadaşlar şöyle devam edelim. Ben şurada kalmış. Yani. Ben de diyordum ki Ricardo nerede? Ana. Ben olsam Ricardo'yu seçerim abi. Ona maruz kalmam. Ricardo'nun götüne muhtaç olurum. O bana yeter.
Konsekwencje!
Şunu bir daha izlemek istiyorum bu arada. Nerede?
Konsekwencje.
<laughs> <laughs> Orduya Ricardo katılmış. Sürüye Ricardo katılmış.
Konsekwencje.
Hadi. Anladık kanka tişört. Destekçileri göstermişim. Bunlardan Türk de var bu arada. Bak İbrahim Cizaki. Oğlum bu hepsinde vardı bu arada. Yusuf Güneş. Emir Yurt. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bunu arkadaşlarımın bunun oyununu Roblox'ta çok oynuyordum. Ondan bir izleyelim.
Şimdi çocuklar.
Bunu seçtim. Hadi bakalım. Oh, o şimdi çok rahattır. O göz kırpmayı ben yaşadım. Tam o kırpmadan önce ben kırptım aynı şekilde. Ya. Göz kırpma. <laughs> Bu nasıl gülüştü bu arada hiç fikrim yok. Aha. Ne oldu? Araba tekerleği dönmüyor. Araba titriyor. Aklıma kötü şeyler geliyor. Şurada. Kim sürüyor? Ha, Ricardo. Bre. Ricardo mükemmel araba kullanıyorsun yani. Anlatmaya gerek yok. Sen yapana kadar içindeki adam yaşlandı ama. Çık içinden.
Miesiąc kurwa ciężkich przygotowań, chuju!
Birinden aldı lan seni.
Yapma öleceğim.
Ah shit. Here we go again.
Neyse neyse neyse. Son bir tane daha izleyelim. Açım çünkü yemek yiyeceğim oğlum. Ne var? Bunu bir izleyelim. Ben bunu izlemiş miyim ya? Baştan mı sona izleyelim. Şimdi <laughs> tamam teori, ben şimdi bu ikisinin kapışmasının teorisini yapsam 3 saat önce olur. Ama. <laughs> Tipe bak. Aa. Aa, ben bunları biliyorum. Onun acısını mı hissedecek? Acı mı hissedecek abi? Anlamadım ki. Sinirlenecek mi acaba? Ha, gözlüğü mü? Git. Bitmiş arkadaşlar, bitmiş bitmiş. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an abi açlıktan geberiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yani öyle.